İşte tamam bataka.
<laughs> Ne oluyor? Ha baba. Oh! Oh! Ama o hadi iki şey oldum da ikinci de şey oldu ya. İkinci herif de bir neyse.
Hayır yani ikisi de gitti ya. Bir çalım bir yani tek taş yani.
Yani. <laughs>
<laughs> Yok ama yani bazen de yok artık demek gerekir.
Nörflemek gerekir bazen yani. Ama nörflersek de bu
<laughs> Yok ben gol atınca kıyamet kopacak abi. Şey gibiyim. Remzi gibiyim amına koyayım.
Eğer zamanı. Buna nasıl vurulur ki?
Röşatalar.
Bu ne oğlum?
Ohohoho! Ne wanna see me fall?
Matis'in skora baksana.
Onu nasıl becerdin oğlum?
<laughs> Onu diyecektim takıma katkılar için.
4 nasıl alabiliyorsun?
<laughs> 4. Hı, canım Matis.
Buyur. Okey. Beni değil topu.
<laughs> Ya niye yavaşladın orada ya?
Beni değil topu. Ne yapayım oğlum? Topu çıkaracaktım.
O <laughs> hıza doğru geliyordum.
Beni değil topu.
Yok artık.
Beni. Gol! Kim ölecek?
Matis. Lan Matis'e bak, puana bak.
İşte bu!
Oğlum nasıl <laughs> oluyor ben anlamıyorum. Her gol yediğinde 2 puan mı alıyor?
Nereden puan alıyor bu amına koduğum?
<laughs> Ne bileyim, bu şey kasıyor.
Hey birimiz de patlatmadı.
Fortnite'te şey var ya, bedava XP, onu kasıyor herhalde, anlamadım.
Ha. Hey topa vurduğunda adama puan veriyorlar herhalde amına koyayım. <laughs> Ona da ıskaladı. <laughs> Yok abi bu Matis çok iyi ya.
Matthias.
Oğlum rövanş girmek zorundayız. Matis! Oh be.
Hadi vur.
Okay. Matis hadi. Hadi Matis.
Matis.
<laughs>
Matis onu da. Ha baba.
Habo. Okey, okey. Bu çok kötü bir anlaşılmazlık oldu. Ben oraya vurup şey yapacaktım. Sen oradan uzaklaştıracaktın.
<sighs> Tiki taka. Geldi. Hür doğdum, hür yaşadım. Kime ne?
Anasının ama.
Ne?
<laughs> Golazo Pincho.
<laughs> Ya nasıl ya?
Yapacak bir şey yok abi. Yeterince iyi olunca adamlar bile saygıdan senin golünü at at at.
Gol.
Nah gol amına koyayım. Ben atar mıyım öyle sence? Ama şunu atarım. <laughs>
Yani.
Şutu.
MVP, MVP.
Oo. <laughs> Hadi ya. Hadi.
Gir. Amına koyayım. Yok artık. Okey. Oğlum sen neredesin? Sen neredesin? Evet.
Ne?
Aa, sen yemeğe ne zaman gideceksin?
Ay. <laughs> Allah aşkına oha.
Ne gülüyorsun lan?
Oğlum neredesin de yemeğe gideceğini nasıl karıştırdın? Çok merak ediyorum ya.
<laughs> Ya bak. Amına koyayım ya, amına sik.
Nerede lan ha yemeğe ne zaman gidildi?
Ya kes sesini amına koyduğum ya.
Aa, çok iyi, çok
Ya sus amına koyayım, sus.
iyi.
Konuşma.
La sus yalancı.
Bekliyoruz hadi bakalım ne zaman Allah'ın selamı gelecek.
Artık onu da yani. Ha. Bak Ömer olunca başlangıçta hemen açılın beyler. Beyler açılın.
<laughs> O harbi biri sağ biri sol. Tabii tabii. <laughs>
Yok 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 abi yok. Ne diyorsun? Ne bok konuşuyorsun benimle?
Ay. Oho.
Ya yok abi bu adam. Hayır, adam alta vursa gelip alttan taşla içeri atar kendi takımı.
Hayır.
Şaka gibi ya.
90'lar.
Bıktım abi ya.
90s.
Bu çocuğa niye bütün herkes kolay geçiyor ya?
Oh.
Ha baba bak. Sana gelince açılıyorlardı.
Tövbe tövbe.
Okey tamam.
<laughs> Hayır bu sefer olmaz. Hayır.
What?
Ya, <laughs>
Okey. Ha bir AFK amına koyayım. Ömer geldi ya.
bu da <laughs> bence Fortnite'da da öyle biliyor musun? Ha Arda benim kilimi alacak. Yok ben Ömer öleyim. <laughs>
Benden gelir sana koşmaya başlarlar. Benim 249 vurduğum adam gelir sana doğru depara başlar.
Bir tane aynen. Oğlum şuna bak. <laughs>
Abi yok, taşak geçiyor bu oyun. Bu oyun cidden taşak geçiyor amına koyayım.
Şuraya bak şuraya.
Yemin ederim bıktım ya. Yemin ederim bıktım amına koyayım. Vallahi bıktım ya.
Yo. <laughs> Ha. O şimdi direkten çarpacak bana gidecek.
<laughs> Ya amına koyayım. Artık siktir git. Kulaklığı götüne sok ve siktir git buradan amına koyayım. Bir de gülüyor amına koyayım. Gülüyor bir de. Sokuk geri git, geri git. İstemiyorum seni burada.
Artık komik bulmuyorum bunu.
<laughs> Hiçbir zaman bulmuyordun ki.
Hayır, bir yere kadar komik de eskiden, artık yani cidden kendimi asacağım yani. Ben bir şey demedim abi. Sen dedin her şey. Denmesi gereken her şey.
Yok artık. <laughs> Direkten giriyor. <laughs>
Devam edelim.
Tamam. Girmez o var ya, Allah durdurur. Allah durdurur o topu, top girmez yemin ediyorum.
<laughs> Allah, direkt oyun kapanıyor amına koyayım.
<laughs> Serverlar kapandı arkadaşlar. Güncelleme getirdik.
<laughs> Beyler Rocket League'i kapıyoruz.
<laughs> Güncelleme getirdik. <laughs> Rocket League bile Rocket League direkt şey yapıyoruz böyle.
Veya faul var, faul var.
Bitiriyoruz, yeter artık.
Evet aynen, sıktı. Yeter.
Bir daha girmeme.
Offside.
Öpüldün. <laughs>